Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Oyumu Tayyip'ten kullanırım.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? AK Parti şimdi devleti güzel yönetiyor.
Hı hı. O yüzden diyorsun AK Parti.
Evet, o yüzden.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Ha, iyi yayınlar.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Kılıçdaroğlu.
Neden C H P değil?
Ya, seviyorum.
O yüzden de diyorsun C H P.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
E, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan yana kullanıyorum.
Neden AK Parti değil?
E, tabii ki ya her şey ortada. Baktığınız zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı bütün eserler ortada. Ondan başka kim olabilir ki?
O yüzden diyorsun AK Parti.
Tabii ki o yüzden AK Parti diyorum.
Teşekkür ederim.
Başka da olamaz. Ben teşekkür ediyorum.
Abicim sana da sorayım. Bugün seçim olsa.
C H P de olabilir.
Neden C H P diyeyim o zaman?
E, çünkü her şey pahalandı. Belki ondan bir umut var yani.
Hı hı. O yüzden de diyorsun C H P.
E, C H P de olabilir yani. Değil ki C H P olabilir yani.
Peki abim teşekkür ederim o zaman.
Sağ ol.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın amca?
M H P'den.
Neden M H P?
M H P.
Peki.
Erbakan'la.
Kimden yana kullanırdım? Tayyip Erdoğan'ın yana.
Neden AK Parti?
Ben ne bileyim yani bu yaşıma kadar hep onu kullandığım için başkasını tercih etmiyorum.
Peki efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
çok Sağ olun.
Yani kolay gelsin.
Bugün bir seçim olsaydı ablam oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
İYİ Parti'den yana.
Neden İYİ Parti abla?
Daha mantıklı geliyor.
O yüzden diyorsunuz.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Tabii ki İYİ Parti'ye vereceğim.
Niye İYİ Parti abla?
Niye İYİ Parti'ye vermeyeceğim oğlum? Bak bütün binalar yıkılmak üzere. yirmi beş otuz yıldır el atmadılar, yıkmıyorlar binaları, yenilemiyorlar. Niye başka ne, ne şey yapacağım ki? Tabii O, evet o yüzden İYİ Parti'ye vereceğim.
o yüzden diyorsun İYİ. Çok teşekkür ederim.
Bari yenilensin.
Çok teşekkür ederim.
öyle Oğlum, öyle.
Size de sorabilir miyim ablacığım?
Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti ablacığım?
Ne bileyim hep ona attık.
Alışkanlık mı diyorsun?
Yok şimdi başka gelecek acaba ne yapacak? Artık insanlar korkuyor.
En azından bundan iyi olacak, iyi olacak. Gelen bundan iyi olacak eminim ki.
bilmiyor, ne Olacak, kimse bilmiyor.
eminim Bundan iyi olacak.
Tamam hayat çok hiç hiç güzel değil.
Oturma yer yok.
Her gün zam, her gün zam yani insan kira on milyar. Kira artık insan şey yapamıyor.
e hala, Hala Tayyip Erdoğan diyorsun. Bak yedi bin beş yüz lira ev kiraları.
alıyorlar? Ma- Maaş asgari ücret beş milyar.
E?
Kira on milyar. Ev yok. Yani ne olacak halimiz bilmem.
Sorumlu kim ablam?
Yani ev alamazsın, araba alamazsın artık. Yani hayat çok zor. Çok nasıl olacak Allah inşallah.
Ama o yüzden de diyorsun gene AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Beni konuşturma.
Yok abim kime vereceksin? Oyunu onu merak ettim sadece. Onu soruyoruz. Anket.
Anket mi yapıyorsun? Ben seni çok seviyorum.
Eyvallah abi.
Beni bu işlere bulaştırma.
Yok be abim oyunu kime veriyorsan onu sor.
seni kırk sekiz saat seyrediyorum seni.
E o zaman abim beni de kırma.
Aa, yok seni kırmayayım. Ben şeye vereceğim abi. Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi diyeyim abi?
Ben doğma büyüme Cumhuriyet Halk Partiliyim. Hepsi o kadar.
O yüzden de diyorsun ki.
Ha, ben eski cevapçilerdenim abi. Hadi.
Peki abim teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Çok sağ olun.
Mehmet Tayyip Erdoğan'a.
Neden abicim AK Parti?
Bilmiyorum.
Peki. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ben daimi AK Partiliyim. yirmi sene oldu.
Peki.
Oyumuz tabii ki Demirtaş.
Neden H D P?
H D P. H D P bir, bir tane.
Yok neden H D P?
Ya kardeşim Doğruyu söyleyen, birebir herkesle muhatap olan, şu anki hükümet gibi yalan söylemiyor, hırsızlık yapmıyor, bir şey söylemiyor. Yani ölene kadar H D P diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Teşekkür ederim abim. Sana da sorayım, bugün seçim olsa hangi?
H D P'ye vereceğiz.
Neden H D P?
Hadin başka başkadan adam var mı ya? Adam gibi adam işte.
O yüzden diyorsun.
O yüzden veriyoruz yani.
Peki abim.
Adam gibi adam işte.
Peki abim o zaman çok teşekkür ederim.
Bugün seçimi olsa Babacan'dan yana.
Neden Babacan? Deva Partisi.
O, o, evet, Deva Partisi. O adama güveniyorum ya. Bir şeyler yapacağına inanıyorum.
O yüzden de Deva Partisi.
Deva Partisi aynen.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Hangisi hayırlısıysa o.
Sizin için hayırlı olan hangisidir?
Ha, doğru yoldan giden. Hangisi olsa iyi sence?
Bence değil amcam, bu senin fikrin. Sence hangisi iyi? Sence hangisi doğru yolda? Ve sen sandık başına bugün gitseydin oyunu kime verirdin?
Oyumu kime verirdim? Tabii Recep'e.
Neden AK Parti'ye verirdin?
Öteki havu başörtüsünü çok kızdım buna. Başörtüsünü niye? Bu adam okula geçse ne var? Niye başını örteceğimiş?
Örtüyor zaten, gidebilir.
Ay, açacakmış yani. Başını niye açacak o? Dini bakımından var mı öyle bir şey?
Sen de diyorsun o yüzden AK, AK Parti.
Şu, ondan çok haksız. Demedi ki ötekinin kabahati yok mu? Var. Ama bunun da betti hiçbir kere demedi ki anarşi demedi.
Hı hı. Ama diyorsun iki tarafında kabahati var ama benim tarafım belli.
He.
Peki amcam, teşekkür ederim.
Kimden yana kullanırdım? Altılı masaya verirdim.
Neden altılı masa abi?
Öyle hesabıma geliyor, öyle vereceğim.
Peki abim, teşekkür ederim.
Allah kolay.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın abi?
A K P'den kullanırım.
Neden AK Parti'den yana kullanmazsın dedin? Oyunuzu kimden yana kullanırsın abla?
Reisten yana. Tayyip'ten.
Neden AK Parti abla?
Ne bileyim, her şeyi yapıyor adam. Yani hakkını yiyemem şimdi.
O yüzden de diyorsun AK Parti.
Yani AK Parti sonuna kadar.
Peki teşekkür ederim.
Şimdikinin başındakine kullanırım.
AK Parti. Neden AK Parti?
Ne bileyim, ben seviyorum.
O yüzden diyorsun.
Ben daha öncelerini biliyorum.
O yüzden de diyorsun AK Parti.
Evet.
Teşekkür ederim.
AK Parti'ye verdim.
Neden AK Parti?
Çok şeyler yaptı abi. Yani çok şeyler yaptı yani. Yani e, nankörlük yapmaya gerek yok yani.
O yüzden diyorsunuz AK Parti.
Tabii abi.
Peki teşekkür ederim. Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanacaksın?
Tayyip'e veririm.
Neden ablam? Onu soruyorum.
Seviyorum.
Sen abla.
Kılıçdaroğlu'na veririm.
Neden ablacığım?
Cumhuriyeti istiyorum da ondan.
Teşekkür ederim.
İyi, güzel yönetiyor.
Oyunuzu kimden yana kullanıyorsunuz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
E, seviyorum onu.
Sevdiğinizden dolayı.
Memleket için çalışıyor, onun için.
Peki teşekkür ederim ablacığım.
Ekrem İmamoğlu.
Neden abicim C H P diyeyim ya da muhalefet diyeyim?
E, hiçbir şey şu ana kadar hiçbir şey düzgün yapmadılar ki. Ne adalet var, ne eğitim var. E, burası görüyorsun hep yabancılar dolu. Sanki burası Afganistan gibi.
O yüzden de diyorsunuz muhalefet.
Yani muhalefet. Aynen.
Teşekkür ederim abi. Abim sana da sorayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Herhalde muhalefetten yana kullanırdım.
Neden muhalefet diyeyim o zaman?
Neden muhalefet? E görüyorsun oğlum hayat pahalılığını. Biz emekli insanlarız. Haliyle bizim tarafımızı tutan insanlara oyumuzu vereceğiz. E gördük hayat pahalılığını. E haliyle ona vereceğim yavrum. Yapacağım bir şey var mı? Yok.
Tabii Sizin fikriniz tabii ki de.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun size de. Amcacığım sana da sormak isterim.
Muhalefetten.
Neden muhalefet abi?
Çıkarım için.
Ne çıkarım var amca?
Ee,
Beni savunacak da onun için.
Seni savunacak da onun işi.
Tabii. Beni. Bak aç sürünüyor aç. Emeklilik burada. Böyle sinek gibi dolaşıyor. Hangisi elimizden tutan var? He? Söyle bakayım tutsunlar da ben de bir göreyim. Bu işler böyle gider hemşerim. Aman.
Doğru diyorsun abi. O yüzden de diyorsun muhalefet. Peki. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim size.
Sağ olasın. Sağ iyi günler.
Sağ olun.
Kararsızım.
Neden kararsızsın?
Valla bilmiyorum, kararsızım.
Hı hı. Adayları mı bekliyorsunuz yoksa kararsızlığa iten şey nedir sizi?
Valla ben bu zamana kadar hep Recep Tayyip Erdoğan'a verdim, AK Parti'ye verdim. Ama bilmiyorum, sadece kararsızlık var.
Seçim günü belli olacak diyorsun.
Tabii o gün belli olacak.
Peki. Çok teşekkür ederim size.
İyi günler.
Sağ olun. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Vallahi Cem Uzan'a atarım abi.
Neden Cem Uzan?
Vallahi seviyorum adam ya, tam Cumhurbaşkanlık adam. Aday olursa direkt Cem Uzan'a oyum.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Tayyip Erdoğan'dan.
Neden AK Parti?
İşte tercihim odur.
Sizin abi?
Tayyip Erdoğan.
Nedeni?
E, görüyorsun bütün savunma sanayi dünya lideri adam.
O yüzden diyorsun AK Parti.
Evet.
Yaşa be dayı. Buyur.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
AK Parti bunun var mı?
Niye abi AK Parti?
Öyle AK Parti ya. Türkiye'yi Türkiye yaptı ya. İstanbul'u İstanbul yaptı. Bu insanlar namkör ya.
O yüzden diyorsun AK Parti.
Abi AK Parti ya.
Peki abim teşekkür ederim.
Başka AK Parti yok başka parti.
Eyvallah sağ olasın. Abi merhabalar dilerim.
Merhaba.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
AK Parti yani.
Neden AK Parti?
Her şey belli, ortada belli zaten.
İşte nedir size göre olan?
Ve iş bizim dememize gerek yok. Dünya biliyor, şey biliyor, Türkiye biliyor zaten bunun neden AK Parti olduğunu.
Ben size soruyorum.
Yaptığı şey belli, her şey belli.
Nedir işte onu soruyorum, nedenini soruyorum.
Ya neden zaten sen biliyorsan onu benden sormana gerek yok.
Benim bilmem önemli değil, sizin fikriniz önemli. Hani dersiniz ki seviyorum, aşığım, derim.
Ya şu seviyorum tabii ki.
Ha bu nedeni budur yani. Nedenini soruyorum.
Tabii ki nedeni seviyoruz, evet.
Peki teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Abi sana sorayım. Bugün bir seçim Bugün bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Sadece iki kelime. Sadece iki kelime. Tayyip abimiz, Zeytinburnu evimiz bitti.
Eyvallah.
Oyunumuzu e, Selahattin Demirtaş'ın yanına kullanır.
H D P. Neden H D P?
O iyi adam odur. Sen özgürlüğü düşünen adam odur. Şeyi düşünen adam odur. AK Parti diyorlar şimdi yumurta e, altmış, yetmiş milyona çıkmış.
Hı hı.
Bin liraya çıkmışlar.
Hı hı. O yüzden de diyorsun H D P.
O yüzden diyorum. Sonuna kadar H D P.
Teşekkür ederim abi. Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
AK Parti. AK Parti'den kullanacakmış.
<laughs> Sen abi?
Ben mi? Ben yurt dışından geliyorum. Onun için hoş bulduk.
Oo, hoş geldin. Nerede?
Danimarka'dan geliyorum.
Oranın vatandaşı mı yoksa hem Türk hem Danimarka vatandaşlığı mı var?
Niye benziyorum?
Hayır, vatandaşlık olarak.
Vatandaşlık olarak çift.
Çift vatan. Burası için oy kullanıyor musunuz?
E, kullanma hakkım var. Niye kullanamayayım ki?
Yok, kullanıyor musunuz?
Çift dedim. Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Gurbetçiler arasında iki farklı düşünce var. Bir taraf diyor ki oy kullansın, bir taraf da diyor ki kullanmasın. Sizce gurbetçiler...
Anayasa ne diyor?
Anayasada hakkınız var.
O zaman nokta konmuştur yani.
Sizce diyorum. Hayır hayır, sizce oy kullanmalı.
Ben kullanmıyorsam, bak ben, ben, ben kullanmıyorsam, bu benim hakkımda.
Heh, aynen duralım daha iyi olacak. Hayır, sizce kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı yabancı vatandaş?
Anayasa ne diyorsa anayasaya uymak lazım bence.
Anayasaya uyuyoruz, ondan bahsetmiyorum.
E, tamam o zaman kullanma hakkım var demek ki o zaman.
Sizin fikriniz diyorum. Sizce gurbetçiler oy kullanmalı mı, kullanmamalı mı Türkiye için?
Benim fikrim, anayasa kullanmamızı söylüyorsa kullanabiliriz ama ben kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
O ayrı bir konu.
Neden kullanmak istemiyorsunuz?
Çünkü kullanmak istemiyorum.
Bir nedeni de yok diyorsun.
Denedin yok. Danimarka'da da kullanmıyorum, burada da kullanmıyorum yani. O şekilde.
Eyvallah, teşekkür ederim, iyi tatiller.
Rica ederim.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Haliyle Erdoğan'dan yana kullanırım ya.
Neden Erdoğan amcam?
Ya neden Erdoğan yirmi senedir hizmet yapıyor, görmüyor musun?
O yüzden diyorsun Erdoğan.
Teşekkür ettim.
Haliyle tabii.
Miting yerinde adama soruyorsun. Adam görüyorsun mitingden geliyor.
Nerede miting var?
İleride mit şey.
Vallahi bilmiyorum, sen şimdi senden duydum.
Nasıl?
Olmasın.
Vallahi miting olduğunu senden duydum.
Miting ileride parkın açılışı var.
Bitti.
Ha, Millet Bahçesi'nin açılışı.
Birkaç ayda bir evet park açılışı yapıyor. Açılmış olan yeri bir daha açıyor, iki daha açıyor, üç daha açıyor, beş daha açıyor.
Üç daha Bırak sen hizmete
açılmış olan yer.
Bırakmam ben. Ne hizmet? Nereye hizmet gördün?
Abi şöyle yapalım biz.
Ağzımız kokuyor. Nereye hizmet gördün?
Nerede açtan ağzın
Nerede?
Hiç girme.
Nerede?
Resmi açılışı ilk kez şimdi yapıldı. Daha önce resmi bir açılış yapılmamıştı. Aktif olarak tabii ki faaliyet gösteriyordu ama aktif olarak resmi açılışı bugün gerçek.
Bir de sen,
şöyle yapalım abi.
Ya İstanbul'u
sen
Bugün bir seçim... Pardon abi. Pardon abi. Tane tane lütfen.
Muhtemelen sen biliyorsun bunların oranın acık olduğunu, oradan geldiklerini.
Bilmiyorum, biliyor musun abi? Hani herkese soruyorum ben.
Şu anda herkes oradan geliyor. ben
Ama nereden bileyim abi ben de herkesin oradan geldiğini.
öyle, Çoğunluk oradan geliyor. Ben bugün bir seçim olsa oy...
E sen de oradan mı geliyorsun abi?
Ben A K P'ye vermem.
E bak ben sen ben seni nereden buldum o zaman? <laughs> Hani öyle diyorsun ya.
Öyle bir, Ben A K P'ye vermem.
bugün bir seçim olsa oyunu kime
Karşıdır. A K P'nin
Tamam sana sorduk, sen vereceğim dedin.
A K P'nin karşısına en güçlü kim çıkarsa oyumu ona veririm.
Kim olabilir abi sence?
Kim hiç fark etmez. Affedersin bir çek abes bir şey konuşurum.
Altılı değil. Yedili masaya verir.
Hani diyorlar gazoz kabağı olsa gazoz kabağına veririm diyorlar ya. Ondan öyle yani.
Peki abim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yedili masaya verir.
Abicim merhabalar.
Merhabalar.
Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın?
Vallahi Türkiye'de yaşadığım için, şu anda yurt dışında yaşadığım için bir şey diyemem.
Nerede yaşıyorsun abi?
Almanya'da.
Hoş geldin abi. Çifte vatandaş mı yoksa şey mi?
Yok, Türk vatandaşıyım. Senin saçın siyah olduğu sürece düşman seni Türk görür.
Şöyle yapalım abicim o zaman. Türkiye için oy kullanıyor musun?
E, kullanıyorum yurt dışında.
Kullanıyorsunuz. Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
Vallahi bekleyelim açıklansın, ona göre oy kullanıyorum.
Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan zaten. Millet İttifakı Açıklamadı.
belli değil. Açıklansın, ona göre biz de tavrımızı koyacağız. Daha belli değil. Aradayız. Bakalım inşallah.
Bu kafa karışıklığının sebebi nedir abi? Aradayız dediğin için soruyorum.
Çünkü gerçekten dünyada bir kriz var. Ülkemizde de hayat pahalılığı gerçekten çok yani yüksek. İnsanların alım gücü düşmüş. Ben onu da daha üç gündür geldim görüyorum. Ama yurt dışında da öyle ucuz değil hayat, biliyor musun? Çok pahalı.
Her şey pahalandı.
Almanya'da çok, Almanya'da özellikle Almanya son zamanlarda gaz fiyatları bayağı yükseldi. Gerçekten geçim orada da bir kişi orada da zor geçiniyor. Tek çalışan burada da zor geçiniyor.
Peki abi şunu da sormak istiyorum. Gurbetçiler arasında iki farklı fikir var. Bir taraf diyor ki Türkiye için oy kullanmalıyız, bir taraf da diyor ki kullanmamalıyız. Sence hangisi doğru?
Bence az çok yine eğer ülkemize döviz e, getiriyorsak kullanmalıyız. Biz de bu ülkenin e, vatandaşıyız. Kullanmalıyız.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Selahattin Demirtaş.
Neden H D P diyeyim abi?
Neden mi? Ben Karadenizliyim. Seviyorum Selo Başkan'ı. Ne var ki? Adam gibi adam, ne var ki yani?
Eyvallah abim, çok teşekkür ederim.
Yani ülkenin çocuğu değil mi?
Sağ olasın.
Baba benim oyum belli ya.
Nedir abim, ben bilmiyorum.
Ben, benim oyum belli. Benim benim oyum C H P'ye.
Neden C H P diye sorsam abi?
Ben, ben neden C H P diyeceğini?
E şimdi ben onlardan hiçbir medet duymadım ki şimdiye kadar. Ben doğduğumdan beri hep sol parti.
O yüzden de diyorsun ki.
Evet, o yüzden.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti abi?
AK Parti güzel bir parti.
O yüzden diyorsun AK Parti.
Tabii.
Peki abicim çok teşekkür ederim.
Vallahi geçmişten beri AK Parti'ye veriyorduk. Şu anda başka bir şey düşünemiyoruz.
Gene mi AK Parti diyorsun abi?
Vallahi ne bileyim işte.
Niye düşünemiyorum dedin?
Ağzımız. Vallahi şu anda geçmişi düşünerek düşünemiyorum yani.
Hı hı.
Geçmişteki olaylar, geçmişteki sıkıntılar, P K K olayları, terör olayları. Ondan bu tarafa hiç olmasa yani şu anda huzurluyuz. Pahalılık mağalılık aşırı derecede geçinemiyoruz ama şu anda böyle bir mağrurlukta kalmışız.
Hı hı. Ama diyorsun gene de oyum sandıkta AK Parti.
Vallahi şu anda <laughs> kararsızız vallahi.
<laughs> Ya da kararsız mısın?
<laughs> Vallahi.
Kararsız. Peki abim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdın?
Zafer Partisi.
Neden Zafer Partisi abi?
Başka parti yok. E, muhalefet yok. Yani o kadar.
Peki abim teşekkür ederim.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Ben milliyetçi bir adam. Benim için Cumhuriyet önemli. Lozan benim kırmızı çizgim. Özgürlükler kırmızı çizgim. Geleceğimiz olan gençler kırmızı çizgim. Onlara kim yatırım yapacaksa.
Sizce sizin görüşünüzde var mı böyle birisi?
Böyle birisi var.
Kimdir abicim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Yani muhalefet tarafı diyorsun.
Aynen öyle.
Mansur Yavaş aday olmasa, daha adaylığı açıklanmadı.
Açıklanmadı.
Kime verirdiniz oyunuzu?
Vallahi belli başlı bazı kriterler gerekiyor.
Hı hı.
E şimdi memleketin durumu belli. Ekonomik sıkıntı içerisindeyiz. Etrafımızda bir savaş var. Yangın var. Suriye'nin kuzeyinde bir hazırlık var. Bu tarafta Yunanistan'dan gelen bir tehdit var. Yani kullanılıyor Yunanistan maşa. Diğer tarafta Ermenistan kullanılabilir. Türkiye'nin bir güvenlik sorunu var. Bu kesin, açık, net. Yani altında üstünde yangın var. Ortada seni bırakmazlar. Sana da sıçrar o yangın. Şimdi bir çok önemli. Vatan önemli. Buna göre bakarak ya ben işin aslı eğer M H P kendi tek başına seçime girseydi ben M H P'ye verirdim oyumu.
Ama girmiyorlar.
Ama girmiyor.
Adaylığında belli.
Şimdi bizi çok böyle hakikaten var ya, yani çok zorda bırakıyor. Çok zorda bırakan bir seçim. Hakikaten çok önemli bir seçim. Yani düşmanlarımız boş durmuyor. Biz yüzüncü yılımızı kutlayacağız. Cumhuriyetimiz yüzüncü yılına girecek. Bunun, bunun için çeşitli girişimleri var. Bunu önleyecek olan bakıyorum. Şimdi bakıyorum. Net kararım var aslında da söylemeye de çekiniyorum.
Neden çekiniyorsun amca?
Başımıza iş gelir, bugün yasa çıktı.
Yok o eleştirenler de ama oyları söylemekte bir problemimiz yok. Anket çünkü bu abi.
Anket evet yani ama şunu söyleyeyim. Tamam o zaman şöyle söyleyeyim. Vallahi ben Millet İttifakı'ndan yana kullanacağım oyumu.
Neden Millet İttifakı abi?
Neden Millet İttifakı? Şunu da söyleyeyim. Tekrar meclisi çalışır hale getirecekler. Söz milletin diyecekler. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir diyecekler. Bunun sözünü veriyorlar. Ben de onlara inanıyorum.
Peki abicim çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hamasetten yana değil, reel, gerçek, çağımıza uygun, gerçeklerimize uygun, bizi düşünen bir yönetim istiyoruz. Başka bir şey de yok. O sistem, bu sistem. Yok kardeşim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. En güzel sistem budur.
Peki abicim çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Siz de sağ olun.
Sağ olun.
Bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
İktidardan yana kullanırım.
Neden AK Parti abi?
Vallahi AK Parti yapmadığı bir şey yok ya. Görüyoruz her şey. İnsanlar bilmiyorum yani. Herkesin düşünce şeyi başka.
Tabii ki de sizin fikriniz bu.
Tabii ama yani muhalefete bakıyorum, muhalefetin hiçbir olumlu bir şey yok yani. Çıkıp desek işte ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte işsizliğe çare yapacağım. Ama öyle bir şey yok.
Projelerini sunmadıkları için mi AK Parti diyorsun?
Ha, Tabii bir şey yok yani.
Vaat yok.
Vaat yok, bir şey yok. Ama şimdi baktığın zaman bugün işte Tayyip'in açılışı vardı. Biz oraya gittik mesela. Her gün bir şeyler açıyor. Her gün bir şeyler sunuyor. Bir şeyler söylüyor yani. Ama muhalefette öyle bir şey yok. Bilmiyorum yani.
Peki abim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ama şu anda daha karar veremedim.
Bu kararsızlığın sebebi nedir?
Yani kullansam yani H D P olsa H D P veririm.
Neden H D P?
Ben öyle istiyorum.
H D P olsa dediğin zaman H D P var zaten.
Olsa H D P veririm yani.
Hı hı. H D P diyorsun.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
çok Sağ olun. Bugün bir seçim olsa teyzem oyunu kimden yana kullanır?
Valla bilmiyorum, oyumu düşünmeyeyim.
Niye teyzem?
Niyesi bana bakan yok.
E kim olacak mı? Bugün seçime gitsen kime verirsin?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ortalık kötü işte, görüyorsun.
Kararsız mısın teyzem?
Kararsızım.
Niye kararsızsın teyzem?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Peki teyzem, teşekkür ediyorum.
Hadi ben de sana teşekkür ederim.
Bugün bir seçim olsa amcam oyunu kimden yana kullanırsın?
Ben mi?
Evet.
Hiç kullanmasam daha iyidir.
E kullanman gerekirse?
Yok, kullanmazsam daha iyidir.
Niye kullanmazsın?
Çünkü kime verirse o birisi birisinden daha barabattır.
Niye böyle oluyor amca?
He, he.
Niye böyle oluyor?
Ortam bozuldu. Ortam bozuldu.
E nasıl düzelecek bu ortam amca?
Burada Bu, bu seçim değil ki. Bu örgüttür, örgüt. Hepsi örgüte karışmışlar. Bu örgüttür bunlar.
Sen seçimde sandığa gitmeyeceğim mi amca?
Bak gitmem.
Gitmeyeceğim.
Gitmem. Kime verirsem günah giyiyorum. Ben gitmem daha iyidir.
Peki amcam, teşekkür ederim.
Hadi teşekkür ederim.
Sağ olasın amcacığım. Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
C H P.
Neden amca?
Kürtçe konuşabilir miyim? Türkçe fazlam yok.
Abi ben anlayamayacağım ki. <laughs> Ben anlayamayacağım o zaman yani.
Ez kurmancı bêjim. Ya em ê meyzênin bê kîja ji millet re uyguna em ê dinewi. E ne yayınlamış naki?
Ne demek?
Ese.
Diyor ki abi kim daha iyi devlet için?
He, millet için, milletin içini gezen, milletini derdini anlayan. Yani hangisi olursa biz ona vereceğiz.
Sence kimindir abicim bu?
Ya kim olursa o zaman böyle olacak.
Senin kafanda, aklında, gönlünde, kalbinde birisi varsa paylaşırsan sevinirim.
Tabii, tabii, tabii gönlümüzde var. Nasıl yok?
Kimdir abim o gönlündeki? Biz de
Ya o, o kalsın, o güne kalsın.
Peki abim.
He.
Teşekkür ederim.
Va, em bêjin. Ya em kurmancın sorname H D P, em dixwazin ku H D P pêş kevê, o ya me.
E o zaman abi öyle söyle.
Heh.
Söyle abim diyor.
İşte o.
H D P mi diyorsun?
Tabii.
Neden H D P?
Ya H D P bizim için iyidir. Hı hı. H D P'yi seçiyoruz.
Peki abicim, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırdın amca?
Vallahi AK Parti'ye kullanıyorum.
Neden AK Parti abi?
AK Parti bizim için daha iyidir.
Hı hı.
Daha yardımcıdır.
O yüzden de diyorsun AK Parti.
Ha.
Peki teşekkür ederim amcam.
Tayyip Erdoğan.
Neden abla?
Seviyorum, lider.
Peki.
Aynen aynen Tayyip Erdoğan.
Peki teşekkür ederim. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Tayyip Erdoğan.
Neden abim onu söyle bize.
Dünya lideri, en büyük lider.
C H P.
Neden C H P?
C H P geldiği zaman bu sorunu çözer. Şimdi ben Türkiye'de en büyük üç sorunu söyleyeyim. Birincisi ekonomi çok sorun. Ondan sonra işsizlik çok sorun. Ekonomi, zam, işsizlik çok büyük sorun Türkiye'de.
O yüzden de diyorsunuz muhalefete verin. Teşekkür ederim. Bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana?
H D P'ye vereceğim.
Neden H D P?
Valla ikisini de mantıklı bulmadığım için
Ne o ne bu, kendime vereceğim yani.
O yüzden diyorsun H D P.
Aynen.
Peki, teşekkür ederim.
Peki yani niye sola vermeyeceğim? Çünkü biri benim köylerimin ismini değiştirdi. Her şey yaptı. E şimdi diğeri ise ekonomiyi mahvetti. Ben hangisine vereceğimi bilmediğim için kendime vereceğim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olasın.
Parti olarak mı, şey mi olarak mı?
Parti, şahıs nasıl istiyorsan.
Ee, sağ olarak Demirtaş'ı desteklerim ben.
Neden Demirtaş desem? Yani neden H D P diyeyim daha doğrusu.
Her türlü şöyle e, daha sıcak geliyor, daha samimi geliyor, daha dürüst geliyor.
Hı hı.
Adam empati duyuyorum ben.
Hı hı.
O yüzden Demirtaş diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Bir saniye, duymuyorum şu an. Neydi?
Medyali. <laughs> Soruya cevap ver de öyle bak ya.
Ya biliyorsunuz bu dönemlerde rahat konuşamıyoruz. O yüzden
Yo, anket olduğu için artık bu daha da rahat olabiliriz.
e, kararsızım.
Neden kararsın?
Yani doğru bir seçim yapılacağına inanmıyorum bir kere. O yüzden yani bütün partilerin ideolojilerine baktım. Hiçbiri bana uymuyor. Hani şöyle biri uyuyor yüzde on, diğeri uyuyor yüzde sekiz. Yani hiçbiri tam olarak bu diyemiyor.
İdeolojin nedir? Sana uymayan hani hepsi uymuyor dedim bana.
Evet. Rahat yaşam ekonomi anlamında biliyorsun şu an yüzde görünen seksen ama daha üzeri bence. Rahat değiliz. İstediğim ben mesela içerik üreticisiyim. Rahatça konuşamıyorum. Planımda eleştiri kanalı açmak vardı. Şu an yeni çıkan biliyorsunuz sansür yasası var. Ondan dolayı endişeliyim. Rahat bir şekilde açamıyorum kanalımı. O yüzden endişeliyim. Yani tam olarak bir şey diyemiyorum.
Sandığa gitmeyi düşünüyor musun?
O konuda kararsızım. Yani gider miyim gitmez miyim tamamen çevreme bağlı ve konuşmalara bağlı.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Kolay gelsin.
H D P abi.
Neden H D P?
Abim Erdoğan Türkiye'yi batırıyor. Mesela bir şey alınamıyor abim, evler.
O yüzden de diyorsun H D P. Teşekkür ederim.
Yani Tayyip'i kullanırdık.
Neden AK Parti?
Yani olabilir ki bir değişiklik yeniden gelsin hani.
Zaten Tayyip Erdoğan var. Nasıl değişiklik?
Tabii ki milletin bir sorunları var kafasında, onun için dedik.
Ha, onun için AK Parti diyorsun.
Evet, yani olabilir ki onların kafasını, zihniyetini değiştirsin diye.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Oy kullanmam. Bir tane namuslu yok ya.
Niye abi?
Ben namuslu namussuz.
Senin oyunu alabilecek kişi nasıl olmalı?
Benim oyumu hiç kimse alamaz.
Hak etmiyorlar mı diyorsun abi?
Hak etmiyor ki hiçbirisi hak etmiyor. Siyaset demek yalan demek.
Doğru söylüyorsun abi.
Yalan mı yani şimdi?
Haklısın ya, bu konuda çok haklısın zaten.
Siyaset demek yok yalan demek. Siyaset demek yalancı. Hı hı. Yok bunu yaparım, ben şunu ederim, bunu yaparım. İş bittikten sonra indir babam indir.
Sandığa gitmeyecek.
Yok abi ben sandıktan, ben sandığım işim.
Haklısın abim.
Vallahi bana ne kadar yardımcı olursa ben o kadar şey olurum.
Çok teşekkür ederim o zaman.
Benim sandığım burası bak.
Doğru söylüyorsun abim.
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun siz de.